Şehrimizde Kurşunlu Külliyesi'nin hemen güneyinde, üstünde Büyük Mevlevi ve buradaki Mevlevi haneyi de kendisi atıl vaziyette görüp e, uğraşlar sonucunda aktif hale getirmiş Hasan Hüsnü Dede, Mevlevi Han e, Hasan Hüsnü Dede Hazretlerinin kabrindeyiz. Hasan Hüsnü Dede Efendi bin sekiz yüz otuz bir yılında Eskişehir'de doğdu. Babası Çürükoğlu Hacı Hafız Hüseyin Efendi, annesi Kerime Hanım'dır. Babasının son zamanlarında dergah ehliyetsiz kimselerin eline kalmış ve dağılmıştı. bin sekiz yüz altmış beş yılında babasının ölümü üzerine hükümete başvurarak cami avlusunda bulunan binanın ve derviş odalarının Mevleviliğe ait olduğunu ve, ve Mevleviliğin de babasından kendisine intikal ettiğini söylemiş. Yapılan tetkiklerde ve Konya Mevla, Mevlana dergahında bulunan yaşlı Mevlevi dervişlerinin de şehadetiyle düzenlenen bir beratla e, dergah e, kendisine, yani buradaki e, dergah kendisine tevcih edilmiş ve babasından kalan malların iadesini de Hazine-i Celile-i Maliye'nin idaresinde kalması şartıyla az bir bedel karşılığında da kendisine kiraya verilmesine karar verilmiş. Hasan Hüsnü Dede ilk eğitimini alim ve Mevlevi olan babası Çürükoğlu Hacı Hafız Hüseyin Hüsnü Efendi'den almış. Daha sonra İstanbul'a tahsil ettiği anlaşılıyor. Çünkü postişliğine tayin edilmeden önce uzun süre İstanbul'da e, bulunmuş ve dershanilik, yani müderrislik, alimlik ve mesnevihanlık yapmıştır. Kendisi Mevlevi, Kadiri ve Melami imiş. Abdülkadir Gölpınarlı kitabında, yani Melamiler ve Melamilik adlı kitapta aynen şöyle diyor. İstanbul'da Melami Piri Seyit Muhammed Nur, ölüm tarihi bin sekiz yüz seksen altı gibi yazıyor. Ee, görüşerek Melami olduğunu, yani kendisinin Hasan Hüsnü Dede'nin de Melami olduğunu e, yazmış. Hasan Hüsnü Dede Mevlevi ve Kadiri e, hilafetini Konya Çelebisi Muhammed Said Hemdem Çelebi'den almış. Yeni Kapı Mevlevi Hanesi postişliğini Osman Selahaddin e, Osman Selahaddin Dede Efendi de Hasan Hüsnü Dede'ye hilafet vermiştir. Osman Selahaddin Dede bin sekiz yüz seksen yedi yılında vefat ettiği zaman e, cenazesinin e, yıkanmasını, kefenlenmesini de meşahi, yani şeyhler e, meclisi olan Mevlevilerin, ariflerin bulunduğu o meşayihten ve fazıllardan sayılan Hasan Hüsnü Dede görev yapmış ve hocasının cenazesini, e, cenaze namazını kıldırmış. Nitekim Hasan Hüsnü Dede çok hayır, hasenat sahibi olan ve çok iyi at binen e, bir kimseymiş. Fransız seyyah Clement Hurt aynen şöyle diyor hatıralarında. E, seyyah bin sekiz yüz doksan bir yılında e, İstanbul'dan Konya'ya doğru hareket ederken e, buraya uğramış ve Hasan Hüsnü Dede e, burada gayrimüslimler bakmış ki o grup ayakta kalmışlar ve bunlara e, işte tabureler, sandalyeler e, vermiş. Hani ay- ayakta kalmayın demiş ve onlara burada şekerlemeler, işte tatlılar ikram etmiş. Bunu da e, Fransız yazar e, seyyah yazmış kitabına. Nitekim Eskişehir Mevlevi Hanesi'ni ziyaret eden diğer bir seyyah ise kendisi de Mevlevi olan Mehmet Ziya'dır. Mehmet Ziya Hasan Dede'ye iltisaplı olup ondan Mesnevi Şerif'i okutma izni almış. bin sekiz yüz doksan iki yılında Mevlevi Hane'yi ilk ziyaret ettiğinde Hasan Hüsnü Dede ile görüşmüş. Hatıralarında da Yenikapı Mevlevi Hanesi adlı eserinde ondan övgüyle bahsetmiştir. Nitekim Kurşunlu Külliyesi'nin güney kapısının üst sokağında bulunan Hasan Hüsnü Dede e, bu sokağa da zaten aynı ismi vermişler. Nitekim e, külliyenin hemen merdivenlerinden yukarı çıkınca sol tarafta e, şehrimizin büyük bir değeri. Zaten hemen şu, şu duvarın içinde yan tarafta da külliyenin üst tarafındaki o Mevlevi Hane var. Mevlevi Hane'nin hemen sırtında hala buraya bekçilik yapar vaziyette. İşte Hasan Hüsnü Efendi'yi de dilimiz döndüğünce anlatmaya çalıştık. Burası güllerle, tam kamerayı alamadık ama güllerle, işte burası sarmaşıklarla muazzam bir ortam. Sizlerin de burayı gelip görmesini tavsiye ediyoruz. Hayırlı günler dileriz.